Hoş geldin Alp'ciğim.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim.
Sizlere çok özel bir video çekeceğim. Çünkü yanımda çok özel bir insan var. Kendisi benim ilham perim.
Bir 4-5 ayda bir 35 kiloyu verdik.
Biz onunla 4 ayda bir 20 kilo kilo verdik.
Canım benim, bütün hayatını değiştirdik. Bu hastalıklar yaşa başa bakmıyor, yaşam tarzına bakıyor aslında.
Ekipte hepimiz şak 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 kilo vermeye başladık ve hani hiç olmadığımız kadar enerjiktik, çok rahattık, pozitiftik. Hani böyle diyet yaptığın zaman ayılıyorsun, bayılıyorsun, hiç öyle bir durum yoktu.
Hiç acımıyordum yani kendime. Ne yediğime de bakmıyordum. Sürekli yiyordum. Şimdi yerken, yemek yerken daha doğrusu sayarak beslenerek yiyorum.
Ben o dönemde o kadar kiloluydum ki hamile kalamıyordum. Ve Ayça ile o dönem 35 kilo verdim ve hamile kaldım.
Temize çıktı. Bak temize çıktı. Doktor olarak bunu hemen buraya imzamızı koyuyoruz.
Sevgili dostlarım, şu anda sizlere çok özel bir video çekeceğim. Çünkü yanımda çok özel bir insan var. Kendisi benim ilham perim. Biliyorsunuz 7-8 tane kitap yazdım. 2 tane çocuk hikaye kitabı yazdım. Bu kitapların perisi, ilham perisi Meriç'im yanımda. Biz onunla 4 ayda bir 20 kilo kilo verdik. Ama öncesinde yaklaşık kaç yıl oldu arkadaşlığımız Meriç?
2011'den beri sanırım.
2011, 12 yıllık bir arkadaşlık sürecimiz var ve biz ilk arkadaşlığımız Sayarak Zayıfla 5333 kitabım için onunla toplantı yaparken başlamıştı. O ilk toplantıda Meriç'in bana böyle parlayan gözlerle baktığını hatırlıyorum. Çünkü Doğan Kitap'tan çıkacaktı kitabımız ve öyle her kitapta hemen kabul edilmiyordu oralarda. Şimdi Meriç, bizim bu arkadaşlık serüvenimizi, o kitapları nasıl yazdığımı, bu kiloları nasıl verdiğini lütfen bizimle paylaşır mısın?
Seve seve. Öncelikle ben hep şunu söylerim. Ben Ayça'ya, Ayça benim bu hayattaki en güvendiğim hani dostumdur ama aynı zamanda her alanda en güvendiğim hekimdir. Ben onunla direkt alakalı olmayan konularda bile mutlaka Ayça'ya danışırım. Çünkü hem bilgisine, hem kendini geliştirmesine, hem zekasına, hem ahlakına çok güvendiğim için. Ben ayağım, bileğim çatlamıştı ve alçılı eve bir aylık bir istirahat dönemim olmuştu. Televizyonda Ayça'yı ilk kez gördüm ben. O zaman daha kitaplar falan yoktu. Ve ekranda o kadar pırıl pırıl parlıyordu ve o kadar güzel kilo verilebileceğini ve sağlıklı bir şekilde bunu verilebileceğini anlatıyordu ki ben işe geri döner dönmez bizim yayın kuruluna gittim ve dedim ki ya bir kadın izledim televizyonda ve ben onunla tanışmak istiyorum. Bence onun kitabını yayınlamalıyız.
Daha sonra Ayça ile iletişime geçtim ve dedim ki ya bize işte bir toplantı, bahsettiği toplantı odasında editörümüz Handan Akdemir'le birlikte bize bu sistemi anlattı. Yani anında üçümüz de birbirimizi zaten çok sevdik ve yayıncılıkta bazen çok değerli bir şey fark ettiğimiz zaman o bizi onun yazarından daha çok heyecanlandırıyor. Çünkü biz bunu sadece kitabı basalım, yayınlayalım, para kazanalım gibi bakmıyoruz. Aynı zamanda bir sürü insana faydası da olabilecek diye düşünüyoruz. Hani bizim aslında bu kadar çok çalışmaktaki motivasyonumuz bu. Ayça benim tanıdığım en çalışkan insanlardan biri. O yüzden bana söz verdi ve dedi ki bu senenin sonuna kadar sana o kitabı göndereceğim. Hiç unutmuyorum, 31 Aralık ben bir yılbaşı partisine gidiyorum. Saat 8 gibi <laughs> Ayça beni aradı. Böyle yolda, otoyolda falan bir yerdeyim. Ve dedi ki size sözümü tutuyorum ve şu anda e-mailinize gönderdim. Yani bu senenin sonuna kadar göndereceğim demiştim ve gönderdim dedi. Heyecan içinde hemen okuduk ve daha sonra hatta şöyle, şimdi sağlıkla ilgili bir şey olduğu için dedik ki ya biz bunu şöyle deneyelim. Ekipten birkaç kişi bu sistemi uygulasın. Sayarak zayıfla. İşte o zamanki ismi sanırım öyle miydi onu bile hatırlayamıyorum ama yani bunu Ayça Kaya'nın beslenme yöntemini biz bir deneyelim. İşe yarıyorsa yayınlayalım. Ve ekipte hepimiz şak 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 kilo vermeye başladık ve hani hiç olmadığımız kadar enerjiktik, çok rahattık, pozitiftik. Hani böyle diyet yaptığın zaman ayılıyorsun, bayılıyorsun, hiç öyle bir durum yoktu. Ve birbirimizi müthiş motive ettik ve o sonuçlarla yayın kuruluna çıkarttık biz o kitabı ve dedik ki bakın ben bu kadar kilo verdim. İşte iki arkadaşım daha vardı, onlar da şu kiloları verdiler. Ve hani gerçekten bunun arkasında bilimsel bir şey var, biz bunu yayınlayalım. Ben o dönemde o kadar kiloluydum ki hamile kalamıyordum. Ve Ayça ile o dönem 35 kilo verdim ve hamile kaldım. Doğumdan sonra ilk ziyaretçim Ayça'ydı. Yani oğlumu Ayça'ya borçluyum.
Ay canım.
Sağlığımı Ayça'ya borçluyum. Sadece benim değil, çevremdeki beni seven, işte tanıdığım akrabalarım hepsinin de aslında hayatına dokunmuş oldu böylece. Çünkü onun sayesinde nasıl kilo verebileceğimi anladım. Yürüyemiyordum, nefes alamıyordum. Öyle bir süreç geçirdik. Daha sonra yıllar sonra bir kanser geçirdim ben. İşte orada tekrar işte bir hormon tedavisine başladık. Ve o hormon tedavisi, hani bilenler yaşayanlar vardır, bir meme kanserinin sonunda hormon baskılayıcı bir tedavi bu ve karından bir iğne olunuyor. Ve her ay otomatik 1,5 kilo aşağı yukarı almanız öngörülüyor. Ben o kiloları aldım ve fakat içim rahattı çünkü iyileştikten sonra bir noktadan sonra tekrar bu sistemi uygulayarak zayıflayabileceğimi biliyordum. Hatta kendi doktorum bana dedi ki bu hormon tedavisi sırasında mutlaka kilo alacaksınız ve böyle az buz değil, yani 20, 25, 30 kilo alacaksınız ve tedavi sırasında bunu vermeniz mümkün değil dedi. Fakat ben işte Ayça'ya geldim ve dedim ki ya artık ben böyle yaşayamayacağım ama tedavim de devam ediyor. Ayça dedi ki ya dur sen başlayalım, tekrar bir kendine bir gel. Ayça ile konuşmak bende yapabilirim ve aslında bunlarda kontrolüm var hissi uyandırıyor. Şimdi dediğim gibi bu süre içinde 20 kilo verdim. Tekrar kendimi sağlıklı hissediyorum, enerjik hissediyorum. Her gün spor yapabiliyorum. Artık yine sayarak zayıfla sistemini uyguluyorum ama birebir deftere yazmıyorum. Artık kafadan toplayabiliyorum bunca yılın tecrübesi. Ayça'nın muayenehanesinin kapısında bir şey var, büyük tabela var. Ben her girdiğimde onu bir okuyorum. İşte diyor ki işte kilo vermek, işte kiloya bağlı hastalıkların işte şu kadarını, ölüm riskini şu kadar azaltır. İşte 10 kilo vermek eklemlere, işte diz eklemlerine yönelik işte rahatsızlıklar bu kadar şey. Yani aslında eğer ben bu sürece başlamamış, tekrar o niyete varmamış ve bu muayenehaneden tekrar adım atmamış olsaydım, şu anda bu 20 kiloyu vermek yerine üstüne bir 20 kilo daha almış olacaktım. Geceleri uyuyamıyor olacaktım. Küçük bir oğlum var, onunla ilgilenemeyecek kadar yorgun olacaktım. Daha depresif olacaktım. Ve işte belki bir kısmınız biliyorsunuz, Ayça sen biliyorsundur da yani bir sürü hastalık, kanser dahil fazla kiloyla o riski artıyor. Yani ben temelde çok daha sağlıklı bir insan oldum sayesinde. İnşallah hep böyle devam etsin. Maşallah diyelim.
<laughs> Şimdi hep birlikte sağlıkla diyelim Meriç'ciğim.
<laughs>
Yani insanın şu var aslında, ben bir kere kilo verdim ya, bu kiloda kalacağım hiçbirimizin garantisi yok burada. Hayatın farklı nedenleri nedeniyle hepimiz tekrar kilo alma potansiyeline sahibiz.
Doğru.
Ve sen burada bir doğum, bir lohusalık üzerine de bir kanser geçirdin. Ve bu sırada da çok ağır tedaviler aldın. Ve tekrar kilo artışı yaşadın. Ve bunlara rağmen küllerinden yeniden doğdun.
Hoş geldin Alp'ciğim.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim.
Seni gördüm, ben de çok iyi oldum. Yaklaşık 4 aydır birbirimizi görmüyorduk. Bir 5-6 ayda herhalde yok. Toplam kaç ay oldu şimdi? Birinci yılımıza giriyoruz. Bir 4-5 ayda bir 35 kiloyu verdik. Yaklaşık 4 aydır da birbirimizi görmüyorduk.
Görmüyoruz.
Bugün yine çakı gibi delikanlı şeklinde karşımızdasın.
Aynen.
<laughs> Neler hissediyorsun? Nasılsın?
Çok iyiyim. Önceden yokuş çıkamıyordum. Şimdi yokuş yukarı daha rahat çıkabiliyorum.
Nefes darlığı çekiyordum ve karaciğer enzimlerimin yüksek olmasından dolayı bir takım sorunlar doğurmuştu. Enzimler yaklaşık 9 kat artmıştı. Onları normal seviyeye getirdik Ayça ablanın sayesinde.
Canım benim, bütün hayatını değiştirdik. Şimdi bir başlayalım bakalım. Alp, nasıl karar verdin buraya gelmek için?
Buraya gelmek için aslında şöyle karar verdim. İlk kiloma baktım. Sonra diyabete doğru ilerlediğimi gördüm. Daha doğrusu ailemin sağlıkçı olmasından kaynaklı bunun sonunun siroza doğru ilerleyebileceğini ve bunun acil bir şekilde çözümlenmesi gerektiğini söylediler. Araştırmalar neticesinde Ayça ablayla buluştuk.
Evet, bir geldi karaciğer yağlanması ileri boyutta, gizli şeker, gencecik yakışıklı, mühendis ama işte bu hastalıklar yaşa başa bakmıyor, yaşam tarzına bakıyor aslında. Alp böyle hiç kendisi yemek yapmıyor, habire telefonun ucunda, değil mi?
Yaşam tarzım genelde dışarıdan paket servislerle sürmekteydi.
<laughs>
Gece 2'de olsun 3'te olsun arayıp hemen söyleyip getirip yemeği yiyordum. Hiç acımıyordum yani kendime. Ne yediğime de bakmıyordum. Sürekli yiyordum.
Şimdi neyi öğrendin? Eski Alp gitti, yeni Alp neler yapıyor?
Şimdi yemek yerken daha doğrusu sayarak beslenerek yiyorum.
Tam bir mühendis esasıyla.
Mesela kahvaltıda 5 zeytin yiyorum.
<laughs>
Tutup da 10 zeytin yemiyorum. Peyniri işte ölçüde yiyorum. Belli bir ölçüde. Tutup da kahvaltıda reçel yemiyorum. Reçel yerine yumurta yiyerek ya da başka şeyler yiyerek onları telafi ediyorum.
İşte bu. Yani artık günlük yeme planını kendi kendine yapmayı ve yeme kontrolü yapmayı öğrendin. Şimdi bizim vücudumuz bir makine aslında. Biz bu makineye ne kadar yanlış yakıt koyarsak hastalıklar genç yaşlı demeden kendini göstermeye başlıyor. O ilk geldiğindeki metabolik değerlerine baktığımızda neredeyse böyle 50 yaşındaki bir insanın metabolik değerleri vardı. Ama sadece yaşam tarzını değiştirmek, yani o dışarıdan ısmarladığın yiyecekleri kesmek, tercihlerini daha sağlıklı yönde değiştirmeyi farkına varmak ve bunu öğrenmek. Bütün ne diyabet kaldı gençler, bu arada söyleyeyim size, karaciğer yağlanması hepsi bitti. Neredeyse 10-12 yaşında böyle bir delikanlı karaciğeri var.
Temize çıkmış olduk aslında.
Temize çıktı. Bak, temize çıktı. Doktor olarak bunu hemen buraya imzamızı koyuyoruz. Ve bununla birlikte hareket kabiliyetin çok arttı. Uykuların nasıl? Gece uykuların.
Uykum çok rahat bir şekilde uyuyorum.
Çevreden görenler ne diyor Alp? Böyle bir tepkiler alıyor musun?
Çok değişmişsin diyorlar. Çok iyi kilo vermişsin diyorlar. Hatta Kadıköy bölgesinde oturduğum için yemek yerleri söylüyor. Alp neredesin? Epeydir 8 aydır yoksun. Göremiyoruz seni diyorlar. Halbuki evde oturup yemeği hazırlıyorum ve yiyorum.
Ya.
Sağlıklı besleniyorum.
Kesinlikle. Şimdi benim Sayarak Zayıfla Mutfakta diye bir kitabım var. Alp'e onu hediye edeceğim. Kendi de şimdi yemekler yapmaya başladı. Biraz boynuz kulağa geçsin. Ayça abladan daha sağlıklı yemekler yapacağını umut ediyorum. Peki paketli ve uzun ömürlü yiyeceklerle aran nasıldı? Şimdi nasıl?
O yüzden bayağı iyi tüketiyordum. Çikolata olsun, diğer çeşitli ürünler olsun. Şu an tüketmiyorum desem yalan olur ama az tüketiyorum demek daha doğru olur.
Tüketirsen de bir sonraki öğünde ona göre tahılını azaltıyorsun.
Onu telafi ediyorum.
Eskiden rastgele duygularında, dürtülerinde yerken artık bir bilim adamı gibi bir mühendis eşliğinde sayarak
Sayarak besleniyorum. Yani Ayça Hoca'nın dediği gibi 5, 3, 3, 3.
3, 3, 5333 sayarak zayıfla kitabımız, kalıcı zayıfla kitabımız. Her şekilde bütün bilgilerimizle biz yaptık, siz de yapabilirsiniz motivasyonlarımızla. Bugün Alp'le birlikte olduk. Kendisi genç, yakışıklı, delikanlı, eksi 35 kiloyu da bir güzelce verdik. Hiç de geri almamayı başardık sevgili dostlarım. Yaşam tarzını değiştirmek işte bu hastalığın birinci noktası bu. İkincisi tabii neden kilo aldığının farkına varmak. Biz bazen yiyecekleri masumlaştırıyoruz. Ay bundan da bir şey olmaz ki. İşte bunu yiyeyim yarın yaparım gibi düşünceler. Sonra onlar birikiyor, birikiyor işte karaciğerde, pankreasta, vücutta
Tip 2 diyabet mesela daha zordur.
ortaya çıkıyor. Kesinlikle. Artık diyabet yani bir tek kilo vermekle, doğru beslenmekle ne bir insülin direncin kaldı, ne bir karaciğer yağlanman kaldı, ne kan yağı yüksekliğin kaldı, ne ürik asit yüksekliğin kaldı. Bütün metabolizma pırıl pırıl oldu. Tedavi buradan geçiyor. Giren yakıta hep birlikte dikkat edeceğiz sevgili dostlarımız.
Yani şöyle demek lazım. 100'lük gitmesi gereken arabaya 300'lük bir enerji yüklediğimiz zaman araba pert olur. O yüzden önceden belirleyerek önlem almak her zaman iyidir.
İşte bu. Önceden önlem alacağız. Hoşça kalın.